Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Dersimizin bir önceki bölümünde türevin geometrik yorumunun bölüm 1'ini, aşama 1'ini işlemiştik. Bu dersimizde grafiksel olarak türevin geometrik yorumunu işlemeye devam edeceğiz. Bundan sonraki dersimizde de türevin geometrik yorumunu grafiksel, şekilsel olmadan sadece problem gibi sözel cümlelerle verdiğinde nasıl çözeceğiz bundan bahsedeceğiz. Yine bu dersimiz boyunca XY koordinat düzleminde grafiksel olarak türevin geometrik yorumunu incelemeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. XY koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafiği verilmiş. F ve g fonksiyonlarına -1 noktada D1 ve D2 teğet doğruları çizilmiş. D2'nin x ekseniyle yaptığı açı 45 derece. D1 doğrusu D2 doğrusuna paralelse demiş. H f bölü g, h'ın türevinde 1 nedir diyor. Madem bize h'ın türevini soruyorsa biz de o zaman h'ın türevini alarak soruya başlayalım. Eşitlikte h'ın türevine ulaşabilmem için her iki tarafın türevini alıyorum. Kural bize ne diyordu? Bakın burada f bölü g'nin türevini soruyor. Yani bölmenin türevi. Yazıyorum h'ın türevinde x. Bölmenin türevi kuralı gereği birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi şeklinde yazılıyor demiştik. H'ın türevini aldık. Bana neyi soruyor? H'ın türevinde eksi 1'i soruyorsa ben burada x gördüğüm her yere eksi 1 yazdım ve düzeltiyorum. Bakın karşıma ne çıktı? H'ın türevinde eksi 1 eşittir f'in türevinde eksi 1 çarpı g eksi 1 eksi g'nin türevinde eksi 1 çarpı f eksi 1 g eksi 1'in karesi olarak bulduk. Grafikten f eksi 1, g eksi 1, f türev eksi 1 ve g türev eksi 1'i bulmak zorundayız. F eksi 1 ve g eksi 1'i buluyorum. F eksi 1 demek x ekseninde eksi 1'i buldum. Bunun f grafiğindeki görüntüsü demek. Eksi 1'in f'deki görüntüsü 1 olduğu için f eksi 1 1 olarak bulundu. G eksi 1'e bakalım. G eksi 1 demek eksi 1'in g fonksiyonundaki görüntüsü demek. Eksi 1'in g grafiğindeki görüntüsü 3 olduğu için g eksi 1'i de 3 buldum. G eksi 1 3. Geriye f türev eksi 1 ile g türev eksi 1 kaldı. Bakın f türev eksi 1'i bulmadan önce g türev eksi 1'i bulalım. G türev eksi 1 demek eksi 1 noktasında g'ye teğet olan doğrunun eğimi demek. Bakın eksi 1 noktasında g'nin grafiğine teğet olan doğru D2 doğrusu. Yani g'nin türevinde eksi 1 demek kesinlikle D2 doğrusunun eğimi demekti. Biz ne demiştik? Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi o noktadan geçen teğetin eğimine, eğim de neydi? Doğru grafiğinin yani doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantına eşitti. O zaman g'nin türevinde eksi 1 demek D2'nin eğimi demektir. Yani tanjant 45 demektir. Tanjant 45'in de ben 1 olduğunu biliyorum. Yani D2 doğrusunun eğimi kesinlikle kaçtır arkadaşlar? 1'dir. Yani G'nin türevinde eksi 1 1'dir. F'in türevini bulalım. Döndük analitik geometriye. Biz ne biliyoruz? Analitik geometride eğer bir iki doğru birbirine paralelse kesinlikle eğimleri birbirine eşittir. Madem D1 ve D2 doğrusu birbirine paralelse D1 doğrusunun eğimi 1 ise D2 doğrusunun eğimi de kesinlikle kaç olmak zorundadır? 1. Zaten yöndeş açı kurala gereği D1 D2'ye paralelse burası 45 ise D1'in de x ekseniyle yaptığı açı 45 derece olacak. Yani f'in türevinde eksi 1 dediğimiz şey D1'in eğimi, yani yine tanjant 45, yani yine 1 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Paralel doğruların eğimi birbirine eşittirden D1'in eğimi D2'nin eğimine eşit, yani o da 1'dir. Artık sonucu hesaplıyorum. 1 kere 3 3 eksi 1 kere 1 1 bölü eksi 3'ün şurası artı 3 olacak tabii ki. Artı 3'ün karesi 9. Buradan da sonuç 2 bölü 9 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım h'ın türevini aldım ve grafik yardımıyla istenenleri bulup yerine yazdım. Devam. Bu güzel bir soruydu. Bunu da ilaveten ekledim. Karşınıza çıkabilir. X, Y koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bir noktasında geçen teğet D doğrusu x eksenini 3'te kesmiş. 1'in f'teki karşılığı da eksi 2. Buna göre f kare eğrisine x eşittir 1'de teğet olan doğrunun eğimi nedir diyor. Biz ne demiştik? Şunu bir fonksiyon gibi düşünün. Bir fonksiyonun bir noktadaki teğetinin eğimi, yani teğetin eğimi fonksiyonun o noktadaki türevine eşittir. Yani f kare x'in türevinde kaçı bulacağım? 1'i bulacağım. Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi oradan geçen teğetinin eğimine eşittir. Madem f kare fonksiyonunun 1'deki teğetinin eğimini soruyorsa bu fonksiyonun türevinde 1 teğetin eğimine eşittir. Bakın f'in türevinde 1 demiyor. F karenin bir noktasında. Bu f'in grafiği ise sallıyorum. F karenin grafiği de bu olsun. Buradan geçen teğetin eğimini soruyor bize. Bu f kare x olsun. Bize bunu sorduğu için f kare x'in türevinde kaçı soruyor? 1'i soruyor adam aslında bizde. O zaman ben f karenin 1'deki türevini bulup bu fonksiyondan çıkarmaya çalışacağım. Önce f karenin türevini alıyorum. Bir fonksiyonun kuvvetinin türevi mantığı gereği teğetin eğimi dediğim şey kuvveti başa indir bir azalt. Kural da neydi? Fonksiyonun kuvvetini al. F karenin türevi buna eşitti. Bana bir noktasındaki teğetinin eğimini sorduğu için x yerine 1 yazdım. Yani doğal olarak teğetin eğimi dediğim şey 2 tane f1 çarpı f türev 1 çıktı. Bakın f karenin teğetinin eğimini sorduğu için teğetin eğimi fonksiyonun türevinin o noktadaki değerine eşittir. Bakın f karenin türevini aldım. Artık f kareyi f'e indirdim. Buradaki verileri nereden bulacağım? Buradaki grafikten bulacağım. Bu grafiği adam bu yüzden veriyor. F'i verip f kareyi sormuş ama f kareyi düzenlediğimde yine bu fonksiyon bana yardımcı olacak. F1'i buluyoruz. F1 demek x eksenindeki 1'in grafikteki görüntüsü demek. Yani eksi 2. F'in türevinde 1'i soruyor bize. F'in türevinde 1 demek Bir noktasından geçen teğetin eğimi demektir. Yani f'in türevinde 1'i bulurken kesinlikle ben aslında d doğrusunun eğimini bulmam gerektiğini biliyorum. Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi oradan geçen teğetin eğimi. Eğim neydi? Doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantıydı. Yani ben tanjant alfayı bulduğumda f'in türevinde 1'i de bulacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi alfayı bir dik üçgene taşıyıp bulmaya çalışacağım. Ters açı kuralı gereği burası alfa ise burası da alfadır. Bakın şurada bir dik üçgen var. 1'den 3'e gelmişim. Burası 2 birim. Burası da 0'dan eksi 2'ye gittiği için 2 birim. O zaman tanjant alfa buradaki dik üçgende karşının komşuyu oranından 2 bölü 2 yani kaç çıktı? 1 çıktı. Yani f'in türevinde 1 de benim için 1'miş. O zaman f kare fonksiyonunun 1'deki teğetinin eğimi kaç çıktı? Eksi 4 olarak çıktı sevgili arkadaşlar. Devam. X, Y koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiş. F'in türevinde 5 artı f'in türevinde 1 nedir diyor. Bu diğerlerine göre basit bir soru. F'in türevinde 5 demek 5'ten geçen, 5'ten çizilebilecek teğetin eğimi demektir. Bakın 5 noktasından geçebilecek tek teğet doğrum benim için bu. F'in türevinde 5 demek, buna D2 diyelim, bu D1 ise. F'in türevinde 5 demek kesinlikle D2 doğrusunun eğimi demektir. D2 doğrusunun eğimini bulduğumda aslında ben f türev 5'i de bulacağım. D2 doğrusunun eğimi neydi? Doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantı. D2 doğrusu x eksenine paralel olduğu için x ekseniyle herhangi bir açı yapamıyor. O yüzden diyorum ki D2 doğrusu x eksenine paralel olduğu için x ekseniyle açı yapamadığından tanjantını bulamıyorum. O zaman türev benim için 0 olur sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bir doğru x eksenine paralel olduğu için eğimi kesinlikle 0'dır. Yani f'in türevinde 5 benim için 0 çıktı. <clears throat> F'in türevinde 1'e bakalım. F'in türevinde 1 demek birden çizilen teğetin eğimi demektir. Yani diyorum ki birden çizilen teğette D1 doğrusu olduğu için aslında D1 doğrusunun eğimi f'in türevinde 1 verecek. D1 doğrusunun eğimi demek D1'in x ekseniyle yaptığı açının tanjantı demekti. O zaman bakalım D1 doğrusunun x ekseniyle yaptığı açı burası 120 olduğu için burası da 60'tır. Yani f'in türevinde 1 dediğim şey tanjant 60'a eşit. Hemen 30, 60, 90 dik üçgenimizi çizelim. Burası 30, burası 60. 1, 2, kök 3. Tanjant 60 dediğimiz şey karşının komşuyu oranından kaç çıktı? Kök 3 çıktı. Artık f'in türevinde 1 dediğimiz şey de kök 3'tür. İkisinin toplamı yine benim için kök 3 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. D2 doğrusu x eksenine paralel olduğu için D2 x ekseniyle herhangi bir açı yapamadığından tanjant 0'dır. Yani türev 0. F'in türevinde 1 demek D1'in eğimi demektir. Açı 60, pozitif yönlü açıyı aldığımız için 60'ı aldık. 60'ın da tanjantı kök 3 olduğu için f'in türevinde 1 kök 3'e eşittir. İkisinin toplamı da kök 3 diyoruz. Devam.
Yine bu da çok güzel bir soruydu. X, Y koordinat düzleminde bize fx fonksiyonunun grafiği vermiş. K'dan geçen teğeti vermiş. K noktasından geçen teğet x eksenini 4 noktasında kesiyor. Buna göre f'in türevinde k 2fk ise k nedir diyor. Şimdi bakalım. Öncelikle ne yapacağımızı belirlememiz lazım. F'in türevinde k demek normalde k'dan geçen teğetin eğimi demektir. Doğru mu? Bana göre doğru. Yani şuradaki açının tanjantı olacak. Alfanın tanjantı. Ama bir yazalım. F'in türevinde k dediğimiz şey tanjant alfadır. Tamam. Tanjant alfayı bulabilmem için benim burayı ve burayı bulmam lazım. Eğer ben burayı ve burayı bulursam tanjant alfayı bir şekilde bulurum. Ama burası da belli değil. Burası belli. Burası k eksi 4 birim. Onda problem yok. Ama burası belli olmadığı için f'in türevinde k'yı bulamıyor gibiyim. Sadece gibiyim. Bakın şimdi ne yapıyoruz? K'nın fx fonksiyonundaki görüntüsü ne demek? Fonksiyonda x gördüğümüz yere k yazmak demekti. Yani burası fk'nın ta kendisidir. Bakın k'nın fonksiyonda görüntüsü x yerine k yazmaktı. Burası ne çıktı benim için? Fk çıktı. Gördünüz mü? Artık ben şuradaki dik üçgenden f'in türevini bulabildim. F'in türevi k dediğimiz şey k'dan geçen teğetin eğimi yani tanjant alfaydı. Tanjant alfa da karşının komşuya oranından kaç çıktı? Fk bölü k eksi 4 çıktı. Şuranın neden fk olduğunu çok iyi anlamanız lazım. Yoksa soru çıkmaz. K'nın f'teki görüntüsü fk'dır. Çünkü x ekseninde k'yı aldım. Bakın x yerine k yazdığımda görüntü fk çıktı. Karşının komşuya oranından teğetin k'daki eğimi fk bölü k eksi 4. Artık bunu buldum, yazdım. Fk bölü k eksi 4 eşittir 2 çarpı fk. Şurada 1 yazalım. Fk'lar gitti. İçler dışlar yaparsam 2k eksi 2 ile çarpıyorum 8 eşittir 1 çıktı. Buradan 2k eşittir 9'dan k dediğim şey 9 bölü 2 bulunur sevgili arkadaşlar. Umarım ne yaptığımızı anladık. Tek yaptığım f'in türevi dediğimiz şey, f'in türevi k dediğimiz şey k'dan geçen teğetin eğimi. K'dan geçen teğetin eğimi demek doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantı. Yani şuradaki dik üçgenden karşının komşuya oranıdır. F'in türevi k yerine yazdım ve k'yı buldum. Yine benim için güzel bir soru, bilginiz olsun. Devam. F bileşke h'ın türevinde 2, 1 bölü 4 ise k nedir diyor. F fonksiyonu dediğimiz şey bu doğru. K dediğim, h dediğimiz şey de bu eğriymiş. Verilenlere göre F bileşke h k ise 1 bölü 4 ise k nedir diyor. Şimdi önce şuna bakalım. F bileşke h dediğimiz şey nedir? Kural gereği ben bu ifadeyi bileşke fonksiyonun türevi mantığı gereği h'ın türevinde 2 çarpı f'in türevinde h2 diye yazabilirim. Çünkü bileşke fonksiyonun türevi bana bunu yazma izni veriyordu. Şimdi demiştik ki biz f bileşke gx'in türevi dediğimiz şey bileşke fonksiyonun kuralı gereği f gx'in türevi demekti.
Bu da benim için ne demekti? İçin türevi f çarpı içerinin aynen yazılmasıydı. F bileşke h dediğim şey için türevi, fonksiyonun türevi içeriği aynen yazdım. Bu 1 bölü 4'e eşitmiş. Artık ben burada grafiksel olarak istenenleri bulduğumda olay benim için bitecek. Bakalım. H2 dediğimiz şey nedir? 2'nin x ekseninde 2'nin h'taki görüntüsü. Yani nedir benim için? K'dır. H'ın türevinde 2 dediğimiz şey nedir? Bir de ona bakalım. Bakın bir de burada h'ın türevinde 2 var. H'ın türevinde 2 demek 2 noktasından h eğrisine çizilen, bakın 2'den h'a çizilen bu teğetin eğimine, yani şuradaki açının neyine eşitti? Tanjantına yazıyorum. H'ın türevinde 2 dediğim şey kesinlikle tanjant alfaya eşittir. Tanjant kuralı gereği bakın eksi 4'ten 2'ye geldiği için burası 6. Burası da kaç birim? K birim. O zaman karşının komşuyu oranından burası ne çıktı? K bölü 6 çıktı. Bakın bunu buldum. Bir de burada ne kaldı elimizde? FK kaldı. Yani ben FK'yı da bulduğumda aslında sorunun cevabını bulmuş olacağım. Bakın verilen fonksiyonun geçtiği iki noktası belli. Fx fonksiyonunu, yani fx fonksiyonunun grafiğine baktığımızda grafik hangi noktalardan geçiyor? Eksi 4'e 0 noktasından geçiyor. Bir de bu noktadan. Peki bu noktanın apsisi 2, ordinatı da kaç? K. Bakın geçtiği iki noktası bilinen doğrunun denklemini ben yazabilirim o zaman. Bakın bulacağız. F'i bulacağım. Oradan da f'in türevini alacağım. Geçtiği iki noktası bilinen doğrunun denklemini yazıyorum arkadaşlar. Bakın ne çıktı? İki noktası bilinen doğrunun denklemi neydi? Y eksi k bölü k eksi 0 eşittir. X eksi 2 bölü 2 eksi eksi 4'tü. İki noktası bilinen doğru denklemi y eksi y2, y2 eksi y1, yani x eksi x2, x2 eksi x1 olarak yazılıyordu. Ve ben de bunu düzenlersem f fonksiyonunun denklemi y eksi k bölü k eşittir x eksi 2 bölü 6. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6y eksi 6k eşittir xk eksi 2k çıktı. Buradan y'yi yalnız bırakıp y dediğimiz şey fx fonksiyonunun kendisiydi. Düzenlemem lazım. Bunları buraya, özür dilerim. Bunu buraya attım. 6y eşittir xk artı 4k çıktı. Buradan da her iki tarafı 6'ya bölersem xk artı 4k bölü 6 bulunur. Fx fonksiyonumuzun denklemi. F'in türevini al diyor bana. F'in türevini alacağım. F'in türevi dediğimiz şey nedir? Xk'nın x'e göre türevini alıyorum. K. 4k sabit sayı olduğu için gitti. Bir de kim var burada? 6 var. O zaman f'in türevinde k'yı buldum. O da k bölü 6'dır. Zaten f'in türevinde k dediğimiz şey, bakın fonksiyona k'da çizilen teğetin eğimi aslında kendisidir. Yani şu açının tanjantı yine k bölü 6 çıktı. Bakın ikisini de buldum. Düzenliyorum. K bölü 6 çarpı k bölü 6 eşittir 1 bölü 4. Yani k kare 4k kare eşittir 36 çıktı. Buradan k kare eşittir 36 bölü 4. Her iki tarafında karekökünü alırsam 6 bölü 2 yani 3 bulunur sevgili arkadaşlar. O zaman k dediğim şey de kaçmış benim için? 3'ün ta kendisiymiş.
Biraz şurada FK'yı bulmak uzun gelmiş olabilir. Dediğim gibi şunu sadece yorumsal olarak bilin diye yaptım. Normalde FK dediğimiz şey fonksiyona K noktasında, f fonksiyonunun grafiğine K noktasında çizilen teğetin eğimidir. Zaten fonksiyona K noktasında çizeceğim teğet kendisidir. Eğimi de bu doğrunun eğimidir. O doğrunun eğimi zaten K bölü 6 olduğu için f'in türevinde K da yine K bölü 6 olarak bulunurdu kısadan. Neden olduğunu da burada anlattım. Uzun uzun ezbersel yapmayalım diye. Çünkü burada fx fonksiyonunun denklemi değiştiğinde bu işlemi yapmak zorunda kalacağız. Grafiği verilmeyen geometrik sorularda. Devam ediyoruz. X, Y koordinat düzleminde yine fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. G dediğimiz şey buysa G'nin türevinde 1 <clears throat> nedir diyor. G'nin türevinde 1'e ulaşmak için her iki tarafın buradan türevini aldım. Bakın her iki tarafın türevini aldım ve karşıma ne çıktı? G'nin türevinde x eşittir. Burada iki tane fonksiyonun çarpımı şeklinde verildiği için çarpımın türevini kullanacağım. Birincinin türevi çarpı ikinci. Direkt yazıyorum bu sefer. İkincinin türevi çarpı birinci. Bana g'nin türevinde 1'i sorduğu için x gördüğüm yere 1 yazdım. Yani f1 artı f'in türevinde 1 oldu. Bakın x gördüğüm her yere 1 yazdığımda sonuç f1 artı f'in türevinde 1 diyor. F1'i zaten bulabilirim. Bakın fonksiyonda A noktası 1'e 10. Yani 1 apsisi 1 ise ordinatı kaçmış? 10 bölü 3'müş. O zaman f'in 1'deki görüntüsü kaç çıktı? 10 bölü 3 çıktı. Birincisini buldum. Artı f'in türevinde 1 diyor. Bakın burada yine unutmamamız gereken bir şey var. F'in türevinde 1 demek birden çizilen teğetin x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantıydı. Bakın birden geçen teğet bu. Bunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı burası. Yani ben bunun tanjantını bulduğumda f'in türevinde 1'i de bulmuş olacağım. F'in türevinde 1 dediğimiz şey tanjant alfadır. Alfayı içine alan bir dik üçgen olmadığı için alfayı tersi olan 180 eksi alfaya dönüştürüyorum. Şurası 180 eksi alfa oldu. Tamamı 180 olduğu için. O zaman tanjant 180 eksi alfa dediğim şey eksi tanjant alfadır. Peki tanjant 180 eksi alfa nedir? Bakın burası kaç birimdi? 4. Burası kaç birimdi? 6. Karşının komşuyu oranından 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 çıktı. Ney? Eksi tanjant alfa. Eksiyi de bu tarafa atarsam tanjant alfa eksi 3 bölü 2 çıktı. Zaten geniş açının tanjantı negatiftir. Bunu sakın unutmayın. Tanjant alfayı yani f'in türevinde 1'i bulmuş oldum. F'in türevinde 1 kaç çıktı? Eksi 3 bölü 2. Yani sonuç 10 bölü 3 eksi 3 bölü 2. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişletirsem 20'den 9 çıktı. 11 bölü 6 bulunur sevgili arkadaşlar. Tamam.
Hep benzer sorular çözüyoruz ama pekiştirmek için ideal. Lütfen hep aynı soruyu çözüyorsun deyip geçmeyin. Bilginiz olsun. Yine bize x, y koordinat düzleminde bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu dersimizin son sorusu. 3 noktasında geçen teğet verilmiş. D doğrusu f fonksiyonunda 3 noktasında çizilen teğetmiş. Y eksenini eksi 2'de kesiyor. Buna göre g'nin türevinde 3 nedir diyor. Yine aynı mantık. G'nin türevine ulaşabilmem için her iki tarafın türevini aldım. Her iki tarafın türevini aldığımda kural bize ne diyordu? G'nin türevinde x. Çarpımın kuralı gereği birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yani g'nin türevini buldum. Bana 3'ü soruyor. G'nin türevinde 3'ü bulmak için x gördüğüm her yere 3 yazdım. F3 artı f'in türevinde 3 çarpı 3. Yani ben f3'ü ve f türev 3'ü bulduğumda operasyon başarıyla sonuçlanmış olacak. F3 dediğimiz şey x eksenindeki 3'ün grafikteki karşılığıdır. Bakın 3'ün fonksiyondaki karşılığı 5 olduğu için buraya 5 yazdım. Bir de ne kaldı? F'in türevinde 3 kaldı. F'in türevinde 3 demek 3'ten geçen teğetin x ekseniyle yaptığı açının tanjantı demekti. Yani ben burada tanjant alfayı bulduğumda aslında mantık gereği soruyu çözmüş olacağım. Şimdi burası alfa ise burası alfa derim. Mesela şu an meseladan gidiyorum. Burası 2 birim ama ben burayı bilmediğim için çözemem. Değil mi? Burayı bilsem bulurum. Şimdi burası 5 birim normalde ama burayı bilmediğim için buradan da bulamıyorum. O zaman alfayı kenar uzunlukları bilinen bir noktaya taşıyalım. Madem burası alfa ise yöndeş açı kuralı gereği şurası da alfadır kesinlikle. Bakın büyük üçgende şuradaki alfayı büyük üçgene taşıdım. Z kuralı ya da yöndeş açı kuralı gereği ve şu büyük üçgene bakın. Büyük üçgenin bu kenarı 7 birim. Bu kenarı da kaç birim? 3 birim. O zaman tanjant alfa dediğimiz şey karşının komşuya oranından 7 bölü 3 çıktı. 3'leri sadeleştir. İşlemin sonucu 12 olarak bulunur. Grafiği verilen bir fonksiyon için türevin geometrik yorumu budur. Bir fonksiyonun bir noktadaki türevi o noktadan geçen teğetin eğimine eşittir. İki ders boyunca hep xy koordinat düzleminde grafiği verilen bir fonksiyon için geometrik yorumlama yaptık. Bundan sonraki dersimizde grafik verilmeden her şeyi sözel olarak soracak ve yine aynı şeyleri soracak. Bu sefer ne yapacağımızı bundan sonraki dersimizde aşama aşama soru üstünde göreceğiz. Mantık hep aynı. Bu sefer şekil olmayacak, problem olacak. Biz problemi zihnimizde ya da kağıt üzerinde şekillere dönüştürüp anlatıp çözmeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.